İbadeti Allah'tan gayrısına da yöneltiyorsa kişi, öncesinde zikredilenler, geceleri kalkıp Allah'a, Rablerine secde etmeleri, kıyam etmeleri, yeryüzünde tevazu ile vakarla yürümeleri, insanlara selamet olan şeyle karşılıkta bulunmaları, cehennemden Allah'a sığınmaları, harcarken itidalli olmaları ve bundan sonra zikredilecek vasıfların tümü bir hiç mesabesinde oluyor. Çünkü biz Kur'an'da çok tekitli, defalarca üzerine vurgu yapıla yapıla zikredilen bir şey biliyoruz. Şirk, yani ibadeti Allah'tan gayrısına sarf edip yöneltmek, ibadetlerin tümünü boşa çıkartıyor. Hatta öyle tekitli bir ibareyle geliyor ki Allah diyor ki وَلَقَدْ, yemin olsun ki. Allah yemin ile söze başlıyor. Yani kalbinizde zerre kadar şek ve şüphe olmasın. Kesin, kat'i bir mesele bu. وَلَقَدْ اُوحِيَ اِلَيْكَ. Hitap Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Diyor ki Allah, yemin olsun ki ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sana vahyedildi. وَاِلَى الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِكَ, ve senden önce gönderilen Resul ve Nebilere de vahyedildi. لَاِنْ اَشْرَكْتَ, eğer şirk koşarsan, yani Allah'tan gayrısına da ibadet edersen, le yahbatanne ameluke. Le yahbatanne. Burada da bir yemin var. Yemin olsun ki amellerin, ibadetlerinin hepsi boşa gider. Ve letekunenne, ve yemin olsun ki ve letekunenne minel hasirin, sen hüsrana uğrayanlardan olursun. Tekit üzerine tekitle geliyor. Yine başka bir ayette Resul ve Nebiler zikrediliyor. Ayetin sonu pek çok Resul ve Nebi en güzel vasıflarıyla övülerek anıldıktan sonra وَلَوْ اَشْرَكُوا, eğer şirk koşsaydı onlar لَحَبِتَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ, yaptıkları amellerin hepsi boşa giderdi buyuruluyor. İbadetlerin hepsi boşa giderdi. Allah'ın başka bir ayette buyurduğu gibi وَقَدِمْنَا اِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ, onların yaptığı amellere, ibadetlere, o müşriklerin hem Allah'a hem Allah'tan gayrısına yalvarıp ibadet edenlerin amellerine, ibadetlerine varırız. فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنْثُورًا. Toz zerreleri gibi onları saçıp savururuz. Yok hükmündedir. Onun için öncesini ve bu ayetten sonrasını değerli kılan vasıf işte burası. Onlar Allah ile beraber başka bir ilaha, başka bir mabuda yalvarmazlar, ona yönelmez, ona ibadet etmezler.